Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle İkizler Burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz ikizlerse bu mesajlar sizler için olacak. Bakalım önümüzdeki süreçte İkizler Burcu'nu neler bekliyor olacak. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorum aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım şimdi İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Evet, öncelikle önümüzdeki süreçte bir hüzün enerjisi gözükmekte arkadaşlar. Üzüntülü bir, kederli bir dönem geçirebilirsiniz. Kalp kırıklığı, mutsuzluk gibi hisler içerisinde olabilirsiniz. Bir konudan dolayı canınız, kalbiniz çok kırılmış, canınız acıyor olabilir. Adeta yüreğinizden dökülen gözyaşları gibi bir durum söz konusu. Gerçekten hüzünlü bir dönemden burada bahsedebilirim. Kalbinizi kıracak bir olay gerçekleşebilir. Kalbinizi kıracak, hayallerinizi belki hayal kırıklığı uğratacak. Böyle durumlar olabilir arkadaşlar. Birileri belki kötü bir sözle veya eylemle canınızı sıkmış olabilir. Böyle durumlar gözükmekte. Ve iletişim kurma isteği çıktı. Evet, bir kişiyle veya birileriyle bir iletişim kurma isteği de yoğun olacak. Gizli lütuf. Her zaman her şey göründüğü gibi değildir. Ve gerçekten en yakın zamanda da bazı olayların aslında hani size kötü gibi gözüken bazı olayların sizin iyiliğinize olduğunu daha net fark edebileceksiniz önümüzdeki süreçte. Yani netlik kazanmanıza fayda sağlayacak gelişmeler olabilir. Yani ben bu olaya çok üzülüyordum. Mesela hüzün dedi, üzüntü dedi gördüğünüz gibi. Yani ben bu olaya çok üzülüyordum. Kendimi harap ettim, üzüldüm ama bak aslında burada da bir lütuf varmış. Aslında benim hayrımaymış diyeceğiniz gelişmeler de olabilir. Bağlantı. Birine karşı çok yoğun enerjiler beslediğinizin kanaatine varabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir mesela var olan partnerinizle aranızdaki bağlantılar güçlenebilir. Aranızdaki bağlar kuvvetlenebilir. Bunun dışında yeni biriyle de tanışabilirsiniz. Sizi anladığını düşündüğünüz, uyumlandığınızı, düşündüğünüz, güvenebileceğiniz biriyle de tanışma ihtimaliniz de var. Veya dediğim gibi var olan partnerinizle aranızdaki bağlar kuvvetlenebilir. Birbirinize duyduğunuz o güven duygusu artabilir. Hakimiyet. Şu anda sizin bulunduğunuz konumunuz, alanınız rakiplerinize gözdağı veriyor arkadaşlar. Yani rakipleriniz tarafından izleniyor, gözlem altında olabilirsiniz. Evet, şöyle bir durum var. Rakiplerinizi geride bırakabilir ya da sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Yani bir mücadeleye girebilirsiniz rakiplerinize bu anlamda ya da sadece sessiz sakin yolunuza devam edebilirsiniz demiş. Bu iş ve kariyer hayatınızda olabilecek bir durum olduğu gibi farklı şekilde sizi kıskanan, sizi çekemeyen, sizi kendine rakip olarak gören bir kişi de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Evet, lider olmak için de tüm niteliklere sahip olduğunuzun farkına varacaksınız. Yani çok yaratıcı fikirleriniz olabilir. Hem kendinize hem çevrenizdeki insanlara böyle ışık tutuyor olabilirsiniz bu yaratıcı fikirlerinizle. Bu lider ruhunuzu sanki bu dönem daha bir iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Kimileriniz de liderlik pozisyonu gerektiren işlere yerleştirilebilirsiniz. Böyle durumlar gerçekleşebilir. Ve sandığınızdan da çok daha dayanıklı olduğunuzu keşfedebilirsiniz. Yani bak ne olaylar geldi geçti başımdan. Şimdi başkası olsa bunu kaldıramazdı. Hani başkası olsa hani bu kadar sağlam duramazdı diyeceğiniz tarzda belki gerçekten badireler atlatmış olabilirsiniz. Bu dönemde yine önümüzdeki dönemde kendi içinizdeki o gücü daha net fark edip daha dayanıklı olduğunuzun da yine farkına varacaksınız. Evet, bir konuyla ilgili bir kişi sizi ret mi etti? Bir kişi sizi terk mi etti? Ya da diyelim ki bir iş müracaatı bulundunuz, olmadı. Diyelim ki bir yerlerden bir şekilde red aldınız. Diyor ki red almak, yani red edilme durumu, red alma durumu, bu gibi durumlar seni koruyacak. Yani az önce de demişti, ne demişti bakınız. Gizli lütuf, üzülme. Hani bunda da bir lütuf var demişti farkındaysanız. Evet, bu durum neyle ilgiliyse üzülmeyin. Çünkü aslında bu durum sizi bir şeylerden korumak adına. Sonuçta biz geleceği hani bilemeyiz, göremeyiz. Bu anlamda da yani belki işte o an için sizin istediğiniz gibi gitse belki işte 2 ay sonra, 3 ay sonra, 1 yıl sonra başınıza çok daha kötü bir şey belki gelecekti. Ondan belki korunuyorsunuz vesaire. Hani böyle olumlu yanlarından görmeye çalışabilirsiniz olayı. İş ve kariyer hayatınızda sanki hayatta kalabilmek, tutunabilmek, sahip olduklarınıza sahip çıkabilmek önem arz ediyor olacak. Yeni başlangıçlar ve eski yükler yine söz konusu. Başarılı olmak için zihninizi artık sıfırlamanın zamanı geldi. İlerlemenizi engelleyen, geçmişten gelen sorunlarla da başa çıkmanın bir yolunu bulacağınız görünüyor arkadaşlar. Yani bu Geçmişten gelen sorunlarınıza başa çıkmanın yolunu bulacaksınız. Böylelikle de artık zihniniz arıyanacak ve başarılı olabileceksiniz. Evet, devam edelim bakalım kartlarımızı açmaya. Kutlayacak çok şeyinizin olduğunu söylüyor kartımız. Hayatınızda önümüzdeki süreçte kutlayacak gelişmeler olabilir. Sizin bir başarınız, bir zaferinizi kutlayabilirsiniz. Ya da size çok yakın olan, sevdiğiniz, çevrenizdeki böyle sevdiğiniz, saydığınız kişilerin yine bir mutluluğunu birlikte kutlayabilirsiniz. Böyle kutlamaların olacağı bir süreçten bahsediyor. Derin bir huzur ve mutluluk duygusu duyabilirsiniz önümüzdeki süreçte. Özel hayatınızla ilgili de sanki hoşnut olacağınız gelişmeler olabilir arkadaşlar. Geçmişe dair üzüldüğünüz, hüzünlendiğiniz, keşke bir daha görüşebilseydim, keşke bir daha buluşabilseydik vesaire dediğiniz bazı durumlar olabilir. Bu çocukluk anılarınız olabileceği gibi, yani çocukluk anılarınızı böyle düşünüp de ah ne güzel günlerdi diye böyle içinizden geçirdiğiniz bazı hatıralarınız olabileceği gibi, şu an görüşemediğiniz, dargın olduğunuz sebebiyle ya da sadece mesafe olarak uzaksınızdır, birbirinizi göremiyorsunuzdur, görüşemiyorsunuzdur, arada problem vardır. Bu gibi durumlarla ilgili de yine olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sanki o kişiyle bir daha böyle bir görüşme, bir buluşma sağlanması, bir barışma, bir gönül alma olması, affetme, affedilme olayları gibi durumlar gerçekleşebilir. Diyelim ki zaten şurada da kalp kırıklığından bahsetmiştim. Diyelim ki biri sizin kalbinizi kırdı. Belki sizden özür dileyebilir, af isteyebilir, barışabilirsiniz. Size bir jestle gelebilir, bir hediyeyle gelebilir. Veya siz belki birilerinin kalbini kırdınız, üzdünüz istemeden. Siz belki özür dileyebilirsiniz, bir hediyeyle, bir jestle gidebilirsiniz ve tekrardan aranızda bir şeyler düzelebilir. Böyle barışmaların yine sağlanabileceği, ikili ilişkilerde daha böyle olumlu bir döneme girileceği gözükmekte. Evet, devam edelim bakalım. Evet, kupa üçlüsü gelmiş. Bir kutlama diyor yine arkadaşlar. Evet, bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Daha çok eğlence ihtiyacı. Evet arkadaşlar, ya sizin ya da dediğim gibi çevrenizdeki kişilerin böyle mutluluklarına, kutlamalarına sizin de dahil olmanız, böyle keyifli günler geçirmeniz gibi durumlar söz konusu. Şimdi klasik tarotlarımızdan da açalım. Bakalım neler gelecek İkizler Burcu.
Şimdi şöyle bir durum var. Elinize bir süredir uğraştığınız bir projeniz olabilir ya da bir yerden bir beklentiniz bir şey olabilir. Bunun elinize geçmesiyle belki birisinin size somut bir vaatte bulunması ya da size bir şeyler sunması ya da beklediğiniz o fırsatın nihayet karşınıza çıkması. Neticede sizi böyle sevindirecek, bir şeyler yapmaya teşvik edecek bir durumdan burada bahsediyor. Elinize güzel bir fırsat, şans, başarı ya da maddiyat içerikli bir şey geçebilir arkadaşlar. Evet, bunun sanki elinize geçmesiyle birlikte bu sizin motivasyonunuzu artıracak ve hedeflerinize ve başarılı olacağınıza olan o inancınızı yükseltecek gibi gözükmekte. Planlarınız varsa, planladığınız bazı durumlar varsa ama ikilemlerde kalıyorsanız sürekli yapabilir miyim acaba, yapamaz mıyım acaba, biraz daha mı dursam düşünsem, biraz daha mı vakti ihtiyacım var diye düşündüğünüz mevzularınız varsa da bu konuyla da ilgili dediğim gibi şu elde edeceğiniz durumdan sonra sanki artık harekete geçme kararı alacaksınız. Evet, o doğru an geldi. Artık bir şeylere ya da bir kişiyi, bir durumu geride bırakıp ileriye gitme, artık bu ne zamandır planladığım şeyleri harekete geçirmenin zamanı geldi diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Ve harekete geçmenizle birlikte artık hayatınızda bir şeyler iyisiyle veya kötüsüyle bitiyor. Bir bitiş var ve bitişin ardından da yeniden bir mücadeleye geçişiniz var. Bir şeyler artık hayatınızda bitiyor. Canınız acımış olabilir, kalbiniz kırılmış olabilir, üzülmüş olabilirsiniz, beklentileriniz karşılanmamış olabilir. Ama bu karanlık dönemi atlatıyorsunuz. Büyük bir mücadeleyle bu durumdan çıkıyorsunuz. Ve sizi üzen, kıran ya da önünüzde, yolunuzda engel teşkil eden problemli meseleler, durumlar, kişiler varsa, prosedürler, bunlarla ilgili bir savaşınızın olacağını görmekteyim. Yani bir mücadele, bir savaş vereceksiniz. Pes etmeyeceksiniz. Evet, canım yandı, çok mağduriyete uğradım ama pes etmek yok diyeceğiniz bir enerjiye geçişiniz var arkadaşlar. Böyle bir mücadele vereceksiniz. Bu mücadelenizin karşılığını da güzel bir şekilde alacağınızı görmekteyim. Bir üstünlük kazanıyorsunuz. Bu uğraşlarınız boşuna değil. Hayatınızda yepyeni güzel bir sayfa açma şansı ve fırsatı oluşacak arkadaşlar. Evet, o yaratıcı fikirleriniz, o uğraşlarınız, o çabalarınız, emeğinizin karşılığı olarak hayat tarafından size böyle güzel bir fırsat, güzel bir yeni böyle taze başlangıç fırsatı geleceği gözükmekte. O fikirleriniz yani işe yarayacak. Bu fikirlerinizle harekete geçebilmeniz için, yol alıp ilerleyebilmeniz için de size güzel fırsatlar sunulacak. Evet, bunun dışında Şimdi bir süredir bir konu üzerine düşünüp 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 ama hep mesela diyelim ki bir konunuz var, düşünüyorsunuz ama hep aynı yöntem üzerine düşünüyorsunuz ya da aynı çözüm yolunu düşünüyorsunuz. Diyelim ki bir türlü çıkamadınız işin içinden ve artık gerçekten bunalıma girdiğinizi düşünelim. Artık bu konuyla ilgili kazanacağınız yeni bakış açısıyla, kazanacağınız o yeni perspektifle birlikte durumları farklı açılardan düşünüp, aa ben bunu daha önce nasıl fark etmedim, ben bunu daha önce nasıl aklıma getirmedim? Aslında sürekli öyle olduramadığım için üzülüp böyle bekleyeceğime bak farklı bir yol daha varmış, ben bunu da bir deneyeyim, belki bu sefer işe yarayacak dediğiniz gerçekten böyle bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Farklı açılardan düşündüğünüzde, farklı şekilde olaya baktığınızda kendi çözümünüzü kendinizin bulacağını görmekteyim. Bu durum sizi bayağı yormuş, vaktinizi almış olabilir, canınızı sıkmış olabilir ama evet bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Elinizi kolunuzu bağlı hissettiğiniz, böyle engellenmiş, kısıtlanmış hissettiğiniz, belki baskı ve stres altında da hissettiğiniz o konuyla alakalı sanki bu durumdan artık çıkmanın zamanının geldiğini farkındasınız. Yani bir süredir işte eli kolu bağlı enerjilerde bekliyordum. Şu sebepten, bu sebepten, işte falancı sebepten, filancı sebepten. Artık yeter dediğiniz o duruma gelmiş gibi gözükmektesiniz. Aslında ben bu sorunları bir şekilde çözebilirim. Tamam, illa da öyle olması gerekmiyor ama şöyle olabilir diyeceğiniz, sezgilerinizin sesini dinleyerek sanki o çıkmazdan bir çıkış yolu bulacağınız gözükmekte. Evet, artık bir adım atma konusunda daha cesur davranacağınız gözüküyor arkadaşlar. Evet, çözmeniz gereken problemli durumlarınıza, diyelim ki finansal sorunlarınız var, maddi konular olabilir, yine farklı bir durum olabilir hayatınızda sizi huzursuz eden. Bu bütün sorunlarınızı da sanki artık pratik yollarla çözüme gideceksiniz ve bu konuda da başarılı olacaksınız. Kendinizi maddi manevi tamamlanmış, daha konforda, daha bereketli ve başarılı hissedeceğiniz bir yola doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Evet ve harekete geçmek için hedefiniz neyse, bir süredir ulaşmaya çalıştığınız, düşündüğünüz, hedef olarak kendinize belirlediğiniz konu, durum her neyse, evet buna da ulaşmanız için o gereken teşvik, sizi teşvik etmesi için beklediğiniz durum belli ki gelişiyor arkadaşlar. Şu eli kolu bağlı enerjilerden çıkıp adım attığınız takdirde evet sorunlarınızı pratik bir şekilde çözümlüyorsunuz. Bu sizin kendinize olan özgüveninizi yüksek bir hale getiriyor ve artık o teşvik olmuş olarak hissedeceğiniz için kendinizi yani daha umutlu bakabileceğiniz ve daha böyle özgüvene geleceğiniz için evet o adımı da atıyorsunuz. Mesela iş mi kurmak istiyordunuz? Kuracaksınız.
Mesela seyahate mi çıkmak istiyordunuz, seyahat mi planlıyordunuz, yapamıyordunuz. Çıkacaksınız. Yani bir şeyleri artık gerinizde bırakıp, geçmiş gerinizde bırakıp özetle ileriye gidebilme, bir şeyleri gerçekleştirebilme, harekete geçme gibi durumlar gözükmekte. Evet, böyle bir durum var. Şimdi motivasyon destemizden de size bir kart alalım İkizler Burcu. Bakalım motivasyon olarak size hangi kart gelecek dedim. Evet, açık geldi. Bunu alalım. Bakalım ne gelmiş. Hayat çantada keklik değil. Ne kolay ne acısız, ne kayıpsız olmasını bekliyorum. Hayat sadece hayattır, yaşanması gerekir. Tüm haklarınla, benliğinle ve coşkunla. Üzüntünü bile coşkuyla yaşayacaksın. Evet, böyle bir durum var. Yani hayatı geldiği gibi kabul edin diyor özetle arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.